Oysa herkes öldürür sevdiğini Gökçe. Kulak verin söylediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle.
Allah'ım ben nereye düştüm?
Korkaklar.
O zaman normal YouTube kanalı gibi anlatıyorum. Tamam mı? Goy goy yok, goy goy yok, goy goy yok, goy goy yok.
Oh shit. Here we go again.
Nasıl yani, bunu nasıl uydurabilirsin ya?
Bu çok kötü oldu ya. Herkese Dietworks'ten merhaba. Ben diyetisyen Gökçe Orakçı. Bugün delikanlı diyetiyle karşınızdayım.
Gökçe merhaba.
Merhaba.
Ee, konumuz biliyorsun delikanlı diyeti.
Evet.
Niye diye soracak olursan geçen gün şöyle bir sistem aldım. Ya yeter, hep kadınlara, hep kadınlara. Biraz da bizi düşünün. Biz ne yiyeceğiz?
Doğru.
Spor yapıyoruz, her önümüze geleni yiyoruz.
Aynen.
Kiloyu evet daha kolay veriyoruz ama çok da hızlı alıyoruz.
Hı hı.
Ne yapalım biz diye bir dönüş aldığımız için böyle bir video çekiyoruz.
Tamam.
Ee, o beyefendiye de buradan selam olsun. Umarım e, soruların cevabına ulaşır.
Ulaşırlar. Öncelikle erkek danışan çalışmayı en sevdiğim kesim. Bunu da herkese söylüyorum. Neden mi? Çünkü koltuğa oturdukları andan itibaren zayıflamaya başlıyorlar ve ortalama iki ya da üç ay süreyle benimle çalıştığında veya diyet programı uyguladığında hedeflerine ulaşmış bir şekilde uğurluyoruz. O yüzden hızlı kilo vermenin avantajlarını diyetisyenle beraber yaşayan erkekler çok daha mutlu bir şekilde diyetisyen tecrübesi yaşıyorlar. Peki kadınlara ve erkeklere aynı diyeti mi yazıyoruz? Tabii ki hayır. Bunda ciddi bir kas kütlesi farkı olduğu için diyet programını değiştiriyoruz. Erkeğin vücut analizine baktığımızda kas kütlesinin kadınınkinin ortalama bir buçuk katı olduğunu görüyoruz. Bu yüzden daha fazla karbonhidrat ve daha fazla protein ihtiyacı oluyor. O yüzden menülerini tasarlarken yumurtayı biraz abartıp öğlen ve akşam aynı anda et programları yazabiliyoruz. Peki ekran başındaki delikanlılar ben ne yiyeceğim diye sorarsanız şayet günlük tüketimlerinizin hepsine protein eklemekten kaçınmayın. Eğer sizler de spor yapıyor, biraz daha vücut gelişimine özellikle dikkat ediyorsanız şayet yumurtayı günde iki ya da üç sefer, akşam yemeklerini ve öğlen yemeklerini de iki avucunuz kadar et tüketerek yapabilirsiniz. Almanız gereken karbonhidratlar kadınlardan biraz daha farklı. Kadınlara sadece yağsız karbonhidrat olan ekmeği tavsiye ederken sizlere ekmek arası mantı bile verebiliyoruz. Eğer tatlı tüketmek istiyorsanız spor programınızdan önce sütlü tatlı tüketebilirsiniz. Ve bunu kafanızda hiçbir soru işareti olmadan yapabilirsiniz. Çünkü metabolizmanız o kadar hızlı ki, kas kütleniz o kadar çok ki glikozu hunharca kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden de fazla glikoz almak sadece kaslarınızın enerjisini sağlayacak. Proteine de desteklediğinizde bodybuild yapabileceksiniz. Adana'dasın.
Adana'dayım ya.
Bir buçuk porsiyon yiyeceksin Adana'nı. Yanında acılı şalgamını içeceksin.
Peki Gökçe, bir de biliyorsun bu işin psikolojik bir boyutu var. Evet, siz sağlık profesyonelisiniz, bir diyetisyensiniz ama aynı zamanda da bir yaşam koçusunuz.
Evet.
Bazı noktalarda insanların hayatlarına psikolojik olarak da destek vermeniz gerekebiliyor ki yapılan sürecin, ilerleyen sürecin daha verimli geçmesi adına. Birçok danışanımdan biliyorum, çok fazla diyet yaptıklarını, bir diyetisyenle çalıştıklarını kendi arkadaş ortamlarında dahi, hanımefendiler dahi bunu söylemekte çekiniyorlar.
Söylemiyor, evet.
Eleştirilere maruz kalabiliyorlar. Farklı görüş açıları, bakış açıları olan insanlar süreci etkileyebiliyor. Erkekler için bu çok daha zor. Yani bir erkeğin, hani cinsiyetçi gibi düşünme bunu. Bir erkeğin erkek ortamında ben diyet yapıyorum ya işte bu akşam sizde dürüm yiyemem. Hadi ya da çiğ köfte yiyoruz. Ben ben evet daha böyle arkadaş ortamında dalga geçme olabilir.
Daha onur kırıcı oluyor. Hı hı.
Bunu çözmek adına erkek danışanlarına ne tavsiye ediyorsun?
Evet, öncelikle e, birkaç konuya değindin, hepsine değineceğim. Sadece sondan başlamak istiyorum. Öncelikle kadınların sosyal aktiviteleri erkeklere göre daha çok. Erkekler buluştuklarında ya yemek yiyorlar, ya içki içiyorlar ya da halı saha yapıyorlar. Bu yüzden e, maalesef erkeklerin bu sosyal aktivitelerin kısıtlı olmasından dolayı sadece yemek yeme aktivite, aktivitesine çok önem veriyorlar. Bu yüzden eğer dürümcüye gidelim, şişçiye gidelim, kebapçıya gidelim deniyorsa o erkek danışanımızın asla hayatından kopmamasını ve kimseye de bir açıklama yapmasını istemiyoruz. Yani istediğimiz şey sosyal aktivitelerinizden geri kalmayın. Bu yüzden kadınlar için biraz daha sosyal aktiviteler fazla olabiliyor. Mesela kahve içmeye buluşabiliyorlar, öğlen bir cheesecake yemeye buluşabiliyorlar ya da hiçbir şey yapmasalar akşamüstü çaya geliyorlar ve kadınların aktiviteleri biraz daha kalorisiz aktiviteler. O yüzden açıklama yapması daha kolay şeyler oluyor.
Ya da gerekmiyor açıklama yapmasına.
Evet, kesin ya da gerekmiyor ama erkeklerde öyle değil. Hep beraber bir araya geldiğinizde önce yemek söylüyorsunuz. Bu yüzden bizim danışanlarımızın da o porsiyonlardan veya o yemeklerden vazgeçmesini istemiyorum. Zaten artık Covid dolayısıyla hayat standartlarımızda çok ciddi sosyal aktiviteler yok. Haftada bir buluşmalar bile buna dahil edilebilir. Ve bence bu kadarı da yeterli. Yani bu, bu kadarında da diyet bozmak problem olmayacaktır. Özellikle bütün danışanlarımıza söylediğimiz bir şey var ki hiç kimseye diyette olduğunuzu söylemeyin. Maalesef bunu toplum baskısı yüzünden yapıyoruz. Çünkü Türk toplumunda birilerini ağırlamak adet olabiliyor ve bunu genelde yemekle beraber yapıyoruz, içkiyle beraber yapıyoruz ya da hiçbir şey yapmasak tatlı ikram ediyoruz. Danışanlarımıza kimseye diyet yaptığınızı söylemeyin diyoruz. Çünkü muhakkak ket vuruyorlar. Ya aman bundan bir şey olmaz, zaten içine yulaf koydumlar, bunun da çok az şeker var diyenler. O yüzden muhakkak bozmak isteyen birileri oluyor. O yüzden kimseye hiçbir şey söylemeyin ve, ve yapacağınız en güzel bahane de ya kendimi pek iyi hissetmiyorum, midemi bozmuşum, o yüzden çok şekerli bir şey yemeyeyim istiyorum. Ben sadece çay içip kalkacağım, kahve içip kalkacağım. Varsa şöyle atıştırmalık leblebi fındık onlardan yiyebilirim gibi biraz daha Yuvarlak cümlelerle beraber diyetinizi açıklayabilirsiniz. Hepsini toplamam gerekirse evet, kesinlikle bunun bir psikolojik boyutu var Alihan ve bunun kadın erkek ayrım yapmaksızın var. Eğer sizler de bir yola baş koyduysanız motivasyonunuzu kıracak birçok şeyle karşılaşabilirsiniz. Ancak hiçbirinde kendinizi düşürüp ben bu işi yapamayacağım diyerek çekilmemelisiniz. Çünkü eninde sonunda kazanan da kaybeden de siz olacaksınız. Gelelim delikanlı diyetine. Eğer sizler de kendinizi daha güçlü hissetmek istiyor, en sağlıklı versiyonunuzu elde etmek istiyorsanız şayet kalıplarınızdan kurtulun. Delikanlı diyeti diye bir şey yok, sadece sağlıklı olmak var. İşler değişiyor. Bir önceki videomuz bir gün içerisinde tam tamına on bin sefer izlendi. Bizi izlediğinizi ve sevdiğinizi biliyoruz. O yüzden hadi gelin şu işi biraz daha resmiyete dökelim. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz her konu hakkında bütün diyetisyenlerimiz konuşmaya hazır. Eğer bize D M atarsanız ve konuşmak istediğiniz konuları bizlere iletirseniz video her çarşamba yirmi birde yayınlanıyor olacak. Bir selam söyleyebilir miyim hazır kamera önündeyken?
Tabii.
Bütün videolarımızın izlendiğini biliyoruz ve analizlerimize baktığımızda da yüzde doksan izlemenin aboneliklere dönmediğini görüyoruz. O yüzden sizden çok ricam, lütfen kanalımıza abone olun. Yorum yapmayı unutmayın çünkü yorumları değerlendirip ona göre YouTube videolarının konularını seçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.